Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de gösterişli bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Onun için şu şekilde bir ipim var. İpim ören bayan orta kalınlıkta arkadaşlarım. Şişlerim de ona uygun üç buçuk milimlik şişler. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz sekiz ve sekizin katlarıyla ilerliyor. Artı bir ilmek alıyoruz sadece. Evet, altı sırada da tamamlanıyor. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok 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 kıymetli. Evet arkadaşlar, ipimizi kenara alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve şöyle ben ilmeklerimi daha önceden attım. iki modellik sekiz sekiz on altı artı bir ilmek on yedi ilmek attım arkadaşlar. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı sekiz ve sekizin katlarıyla ayarlayabilirsiniz. Artı bir ilmek alarak. Evet arkadaşlar, şimdi ön sıraya geçmek için sadece bir sıra ters öreceğim. E, lastik yapmayacağım. Sizler dilerseniz lastik de yapabilirsiniz modelimize. Evet arkadaşlar, kıvrılma yapmayan bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İp benden yana. Şöyle bir sıra ön tarafa geçmek için ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sıra ön tarafındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi bizden yana şöyle düzeltelim. İki tane ters ilmek örüyoruz. bir ve iki. Kenar ilmeğini örmeden aldık. iki ters ördük. Arada bir, iki ve üç tane düz ördük. Yine bir, iki ters örüyoruz. Bu bir modelimiz arkadaşlar. Model arası bir tane şöyle bakın bir düz ilmek öreceğiz ama alttakinden öreceğiz. Yani şöyle bu ilmeğimizi normalde örmemiz gerekiyor. Şöyle ikinci alttaki ilmekten örüyoruz düz olarak. Sonra yine bir, iki ters, bir, iki, üç düz ve bir, iki ters ve kenar ilmeğimizi yine ters olarak alıyorum. Bu şekilde iki model kurmuş olduk. Şu aradaki düz ilmeğe kadar bir model, aramız, arada bir düz e, ilmek örüyoruz. Sonra bir model. İkinci sıra ve arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. İkinci sıramız bir, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki düz ve kenar ilmeğini ters olarak ördük. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğini şu şekilde örmeden alıyorum. bir, iki ters ilmeğimi ördüm. Burada üç tane düzümüz var. İlkini örmeden alıyoruz. İpimiz arka tarafta. bir, iki düzümüzü ördük. Sonra örmeden aldığımız ilmeği iki ördüğümüz düz ilmeğin üzerinden geçirdik. üç ilmek ikiye düştü. Yine bir, iki tersimizi ördük. Bu ara ilmeğimizi yine aynı şekilde bu ilmekten değil bir alttaki ilmekten şöyle düz olarak örüyoruz. Yine bir, iki tersimizi ördük. Düzümüzün tekini örmeden aldık. bir, iki düzümüzü ördük ve örmeden aldığımız öndeki ilmeği diğer ilmeklerimizin üzerinden atlattık. Ve bir, iki tersimizi ördük. Kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramız ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki düzümüzü ördük. Burada bakın belli bağladığımız iki tersimiz var. üç ilmekti, ikiye düşürmüştük. İlk tersi örüyoruz. Bir tane artırıyoruz ve diğer tersimizi örüyoruz. Yine aynı sayıya çıkarıyoruz. bir, iki düzümüzü örüyoruz. Ara ilmeğimiz olan tersimizi örüyoruz. Yine bir, iki düzümüzü örüyoruz. Ters ilmeğimizin tekini ördük. Arada artırdık ve diğer tersimizi ördük. bir, iki düz ve kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde dördüncü sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Beşinci sıramızdayız ve ön tarafındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki ters, bir, artırmayla beraber iki ve üç tane düzümüz oldu yine. bir, iki ters, bu ilmeğimiz düz ilmeğimiz, yine alttaki ilmekten ördük. bir, iki ters, bir, iki, üç düz. bir, iki ters ve kenar ilmeği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı sıra ve son sıramızdayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki düz. Burada bir, iki, üç ters. Bu kadar kolay arkadaşlar modelimiz. Görüntüsü de çok güzel. bir, iki düz. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters. bir, iki düz ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, bir modeli beraber kurduk. Modelimiz kendini ördükçe gösteren bir model. Şimdi ikinci modeli de beraber kuralım. İkinci model birinci sıra ve ön tarafındayız. İlmeğimizi örmeden aldık. Alt tarafta nasıl yaptıysak öyle. Yani iki ters, bir, iki, üç düz. bir, iki ters. Ara ilmeğimizi dediğim gibi her seferinde ön taraftan bir alt kısımdan örüyoruz. Bu şekilde. bir, iki ters, bir, iki, üç düz. bir, iki ters ve kenar ilmeğimiz. Evet. İkinci sıra arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve bir, iki düz. bir, iki, üç ters. bir, iki düz ve bir ters. bir, iki düz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç ters. bir, iki düz ve kenar ilmeğimiz. İkinci sıramızda yaptık. Üçüncü sıramızda şu bağlama işlemini yapacağız. Yani ilk ilmeğimizi yine örmeden alalım. Şöyle bir, iki tersimizi örüyoruz. İp arka tarafta. İlk düzümüzü örmeden alıyoruz. bir, iki düzümüzü örüyoruz ve örmeden aldığımız ilmeği o iki düzün üzerinden geçiriyoruz. Bu bağlama tekniği oluyor arkadaşlar. Şuradaki. Yine bir, iki ters yaptık. Orta ilmeğimiz tek düz, düzümüz. Onu buradan değil bir alttan örüyoruz şöyle düz olarak. bir, iki tersimizi örüyoruz. üç düze geldik yine. İlkini örmeden alıyoruz. bir, iki düzümüzü ördük ve örmeden aldığımız ilmeğin üzerinden pardon örmeden aldığımız ilmeği diğerlerinin üzerinden geçirdik. Ve iki tersimizi ördük. Kenar ilmeğimizi ördük. Arka tarafındayız arkadaşlar.
Dördüncü sıramız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bir ve iki düzümüzü ördük. Burada bağladığımız ilmekler var. İlk tersimizi örüyoruz. Eksiltmiştik ikiye. Yine üçe çıkartıyoruz. Bir artırıp diğer tersimizi örüyoruz. Bir, iki düzümüzü örüyoruz. Burada bir tersimiz var. Ara ilmeğimiz, onu örüyoruz. Bir, iki düzümüzü örüyoruz. İlk tersimizi ördük ve artırdık ve ikinci tersimizi ördük. Bir, iki düzümüzü ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Evet arkadaşlarım, bu şekilde. Son iki sıramız kaldı. Beşinci sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir, iki ters, bir, arada artırmayla beraber iki ve üç düz. Bir, iki ters. Buradaki ilmeğimizi şu alttan örüyoruz. Düz olarak bir, iki ters ve bir, iki, üç düz. bir, iki ters ve kenar ilmeğimiz. Evet. Altıncı ve son sıramız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki düz, bir, iki, üç ters. bir, iki düz, bir ters. bir, iki düz, bir, iki, üç ters. bir, iki düz ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimizi iki kere beraber kurduk. Bakın çok şık duran ve çok güzel duran bir model. Ve çok kolay. Sadece iki sırasında model kurulumu yapıyoruz. Gerisi hep üç ters, iki, üç düz, iki ters o şekilde gidiyor. Sizlere daha önce örmüş olduğum modelimi de göstereyim şu şekilde. Hem şık duran hem çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Böyle kabarık kabarık duruyor. Şu şekilde. Bakın bunu söküntü ipten ördüm. Zaten belli. O yüzden kenarları biraz salaş durdu. Şöyle söküntü ipten ördüğüm halde çok şık durdu gerçekten. Aradaki fark. İkisi de aynı ip ama biri söküntü olduğu için biraz daha böyle e, süzülmüş. Biri daha güzel, daha kabarık duruyor. Evet arkadaşlar, bu modelimizden neler yapabiliriz? Modelimizden çok güzel bebek yelekleri, bebek takımları olur. Anne yelekleri olur. Hırka, bere, şapka yapabilirsiniz. Ee, şu an aklıma gelemeyecek suvater yapabilirsiniz. Yani büyüklere hırka yapabilirsiniz. Çünkü zaten lastik gibi bir de. Bakın lastik uygulamadığımız halde alt tarafı hiç kıvrılma yapmayan bir model. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.